Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gene hobi bahçesi olarak adlandırdığımız yerdeyiz. Bugün bir sürprizimiz var hocam. Gelin böyle gösterelim. Bıldırcın yumurtalarımız çıktı.
İki tane de sarı var.
Yani ilerleyen süreçlerde beyaz renkte olacaklar.
Beyaz. Beyaz olacak.
Burada görünen kısmı, bir de bunların dün çıkanları babamla Seyhan amcanın ayırdıkları var. O arkadaşlar da buradalar. Odaklıyor mu?
Hı, tamam.
Şimdi buradaki arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam 34 tane miydi?
Ya 32 ya 34.
Ya 32 ya 34 tane olmaları lazım. Burada da kaç tane varmış bir de onları sayalım. Ben ne demiştim? 60 yumurta var. 40-50 arası değil mi?
50 küsur demiştin galiba, evet.
Tamam, tutturamadık mı? 3, 4. Oğlum baksana karınca gibiler ya. 3, 6, 7, 33 de orası olsun. 40 tane çıktı.
Ama daha belki onlar da çıkar.
Daha zor ya.
Hı?
Zor zor. Şu yumurtaya bak, sallanıyor, görüyor musun?
Aa, ama belki bulmuşlardır onu.
O boş zaten görebildiğimiz ya. İşte öyle buradaki beyazlar da çıktı. Ama üzücü olan bir kısım var. Burada birkaç tane arkadaşımızda sorun var. Görebiliyorsunuzdur yani.
Şurada bir tane.
Bacakları açık olan yavrularımız var.
Az önce daha net görünüyordu.
Şöyle yapayım mı hocam? Hı? Nasıl oldu? Veya şurayı...
O anlamda değil. Yürüyorlardı ya, o yüzden net görünüyor.
Ha, ben de odaklamıyorsun.
Hayır. Aa, bak bak şurada. Bak şu.
O var. Bak şu arkadaki biraz açık gözüküyor. Görüyor musun?
Hı.
Veya şurayı, şu parmakları açayım daha net gör.
Bak şurada. Şurada tamam. Şu görünüyor, tamam.
Dur parmakları açayım. Zaten dışarı çıkmaz mı?
Hepsi çıkıyormuş birden.
Göster. Bacakları açık olan yavrularımız var. Onlara ortopedik cerrahi <laughs> işlemlerimizden birini. Tabii ki de şaka. Onların ayaklarını birbirine tutturmaya çalışacağız. İnşallah bir sonuç alırız. Ne kadar erken müdahale edersek o kadar iyi.
Muhteşem ama ya, çok şeyler.
Minikler. Bak şurada da var bir tane.
Minikler.
Görüyor musun?
Görüyorum. Kapatayım sıkıntı yaşamadan. Bu arkadaşlarımızın böyle olmasının nedeni muhtemelen kuluçka makinamızın tam çevirmemesi olabilir. Çünkü burada bayat yumurta olma şansı yok. Zaten bayat yumurtanın çoğu çıkmaz da. Ya da genetik faktör diyeceğim. Bunlar hep akraba değiller yani. Hocam nasıl durum?
Çok tatlılar da işte şunlar.
Çok tatlı, insanı üzüyor yani o hareketler.
Evet.
İnşallah sıkıntı yaşamazlar.
Düzelirler. Düzelme ihtimalleri ne kadar?
Yani gene düzelme ihtimalleri var tabii, yok değil. Ama bu süreçte onlar onu ne kadar ayağında tutacak göreceğiz. Şöyle aşağı doğru bir inelim o zaman.
Aşağıda da. Aşağıda bizimkiler.
Baksana bizimkilere, baksana maşallah var be.
Bayağı büyüdü. Nerede öbürü?
Bizim asıl ayam cemani bak arkada, görüyor musun?
Ha, orada hepsi. Evet.
White cemani. Ama gerçekten o farklı duruyor yani. Değil mi?
Galiba evet.
Galiba mı?
Sanki şu siyahı gitmiş gibi ya, baksana.
Ne siyah gitmiş gagasında işte.
Kenarında siyah vardı.
O da var bak.
Beyaz gibi duruyor.
Bak kulağının orada bak.
Çok az kalmış ama.
Çok az kalmamış oğlum. Büyüyor, büyüyor.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Kamerada farklı görünüyor.
Nasıl gözüküyor?
Daha açık renk görünüyor kamerada.
O değil şu an çektiğim.
Biliyorum. Arkaya geçti. Bak gözümle bakınca daha koyu.
Hı hı.
Buradan bir tık daha açık görünüyor.
Sen onu şey yaparsın bilgisayarda.
<laughs> Efektle ben onu ayam cemani yaparım.
Bak, şuraya biraz yem dökelim de gelsinler. Gel. Bak geldi. Nasıl ama?
Güzel.
Ama yapı olarak diğerinden daha ufak. Muhtemelen tavuk olabilir bu ha.
Bana horoz gibi gelmişti.
Şu horoz mesela bak şu.
Ha, o horozdu değil mi? Bakayım.
Ya o horoz yani baksana.
Evet evet o.
Aa bak bu. Bu şey doğal yakalama bıldırcın bu. Gerçek bıldırcın yani. Çiftlik bıldırcın değil. Nasıl? Hareketleri görüyor musun?
Çok hareketli.
Gebereceğim vallahi diyor acından. Ama burada bir sürü yem var usta.
Burada yem var ki.
Usta gel. Sana da dökelim biraz.
Korktular.
Baksana ya, fare gibiler ya.
Ama bak.
Ha?
Ayakları, bunlar, bu civcivlere bakıyorum ben.
Hı.
Ayakları benziyor. Tabii bununki daha şey siyah, daha koyu.
Hı hı. Hı hı.
Ama dipleri bunun gerçekten siyah.
Derileri değil mi?
Evet.
Tabii canım.
Ya öbürlerinki öyle değil.
Enteresan ya. Gerçekten.
Bakalım ne olacak büyüyünce, merak ediyorum.
Lütfen. Bir inşallah sağlıklı bir şekilde bir de hep beraber görürüz.
İnşallah inşallah. Buna baksana.
Çiftliğe götürdüğüm zaman babamın kırmızı tavukları gibi olmasın da.
Allah korusun. <laughs>
Bunlar bu şekilde devam ediyorlar yaşantısına. Bunların anne babaları burada. Hocam. Anne babaları burada.
Bunları da görelim. Bir tanesi hep şuraya geliyor.
Bak şimdi bak.
Acaba aynı şey mi? Aynı kuş mu sürekli?
Hadi geç. Ha, buraya yumurtlamamış bu sefer.
İçeride var mı? İçeride bir tane gördüm.
İçeride var. Bir tane mi görmüş? Sağ tarafa bakarsan.
Bakayım. Oo. Oo, orada bayağı var.
4, 5. 5 tane gördüm ben. 6. 6 tane var. Dur alayım onları ben gene. Gene yukarıda birlikte. Belki bir parti daha çıkar.
Onları götürelim mi?
Neden mi? Ne yapacağım?
Tazilere. Yeriz. <laughs>
Ulan ne cani adam.
Onları götürelim.
Bunları mı?
Kaç tane var?
6, 2 tane daha var orada.
Tam bunları götürelim ya.
O zaman ben şu yoğurt kabının üstüne koyuyorum hocam.
Bak. Bak sakat olan bak bak yazık.
Burada 2 tane daha var.
Çok üzüldüm buna ya. Çok küçükler ya bir de abi.
Ne yapacağım?
Çok küçükler ya, insan üzülüyor.
Üzülme be aslan. Aa,
Ne oldu?
elime su geldi lan. Niye üzülüyorsun abicim?
Zor durumdalar.
Allah uçak kazası vermiş. Ya her şeyin üstesinden gelir.
Baksana.
Hı?
Görüyor musun?
Ha, burada da bir tane sarı yani beyaz varmış.
Evet, burada da var bir tane. Babam dedi ya bir tane de burada var diye.
Babam da buradaydı, reis kaçtı ya. Kameralarda yüzü eskisini istemiyor. Burada da aradaki farkı görebilirsiniz yumurta viyollerinin. Bunlar bıldırcın için olanlar. Bunlar normal tavuk yumurtası. Güvercin arkadaşımız da burada. Bunun tedavisi devam ediyor ama inşallah iyi duruma gelir ya.
Geldiğimizde hep ayakta duruyordu.
Bekliyoruz bakalım.
İlk defa ben otururken görüyorum.
Evet, beni korkuttu.
Korkuttu mu? Ben de artık basabiliyor diye düşünmüştüm.
Burada artık meyveler vermeye başladık arkadaşlara. Elmalar olsun. Şurada görebileceğiniz üzere bıldırcın yumurtası veriyoruz.
Hı.
Haşlayıp. Gördün mü?
Gördüm. Yiyorlar mı?
Yiyorlar tabii ki.
Evet.
Diğeri zaten o tümörlü olan arkadaş bayağı bayağı gitti ya.
İyileşti.
Ha?
Evet. Şu tarafı daha iyi gitmiş.
Ne taraf?
Bu tarafa. Dönsün.
Döndürelim. Şakir bu tarafa oğlum. Bu tarafa Şakir. Şakir.
Dur ben... Aa, bak burası bayağı iyileşmiş.
Aynen. Buradaki tedavi sürecinde Sinan amca sağ olsun bütün süreci üstleniyor. Hadi arkadaşlar şakıyoruz şimdi.
Ayakkabı boyasıyla mı?
Hayır, ayakkabı boyası değil. Bunun gene hem ayakkabı boyası hem de küçük bir ilaç tedavisi var. Onunla beraber tamamlıyoruz. Bir gün Sinan amcayı da konuk alırız. Sinan amca anlatır bize. O da nereden baksan bir 30 senedir falan kuş besliyordur. Babamla beraber az maceralar yaşamadılar. Şaka bakayım oğlum.
Geçen bu güzel öpmüştü.
Değil mi?
Hmm.
Cibili cibili.
Cibili cibili şak. Acaba buradan daha çıkan olur mu abi?
Vallahi aslında olmaz gibi muhtemelen ya. Bugün 19. gün nereye? Şimdi buradan sakat olan arkadaşları alıp ayaklarına bağlayacağız. İnşallah tutar. Minnacık ya.
Tut şunu öyle. Koy bakayım şey.
Yazık.
Hı.
Bilmiyor ki hayvan yürümeyi.
Şu şeyleri al o öbür tarafa. Bunları bir bezin üstüne koymamız lazım.
O zaman ayıralım onları oradan.
Ayakları kaymaması için. Ama ayrı bir kutu ayarlayalım oraya. Bak böyle duracak o zaman.
Getireyim diğerlerini.
Getir. Çünkü gazetenin üstünde kayıyor. Bak duruyor. Bak gördün mü?
Evet.
Bırak elleme.
Bu düşer atar kendini aşağı.
Uçmaya öğreniyor.
Bunun
Böyle duracaksın. Hı. Hı. Bunlar su içmemiştir. Bunlar önce bir su içirelim de. Sen şuradan tutacaksın ayağını. Bu şey açıklamasını yaptın mı?
ne babacığım? Neyin açıklaması?
Bu paket bağlamak için. Bağ.
Ha şey bağ yok, bağın açıklamasını yapmadık. Ayaklarının açıklamasını yapmıştık.
Tut.
Tutuyorum, tuttum.
Dur ya. Sen ayağını tut ki ben ayağına baskı yapmayayım onu.
Ha, gidiyor gidiyor.
Evet, tutuyorum ben ayağı.
Yoksa
Alttan üstten tutuyorum.
kırarız ayağını yoksa. Hı. Bırak bakayım çıkacak mı ayağı? Yok tamam.
Çıkmıyor, iyi oldu. Ama bunun bacağı biraz daha açık ya.
Hı?
Bacakları biraz daha açık bunun. Diğerinin biraz daha kapalı. Getiriyorum diğerini.
Getir git. Başka var mı?
Yok galiba o, görmedim de bakarız gene.
Bu iyi. Bu garanti düzelir inşallah. Yani. Çok, ya baba, çok canlı bu.
Hangisi?
Bu iyi.
Ortopediyi Amerika'da mı okudunuz?
Hı? Ortopedi.
He.
Ben Fardem fakültesi.
<laughs>
Oğlum, biz koca karılarla büyüdük.
Ne?
Yumurtadan kalıp hardımadan kalıp yumurtadan alçı. Ya bizim.
Bizde hazır yok diyorsun yani baba.
Evet.
Biz Amerikan alçık oldu.
Oynat bakayım ayağını. Oynuyor mu?
Sıkı oldu sanki bir tık ya.
Sıkı mı oldu? Çek bakayım ayağını sen. Ayağını çek.
Ha, oynadı oynadı, tamam.
Tamam. Koy.
Dur oğlum dur. Evet arkadaşlar, bugünkü maceramız da bu kadardı. Yeni bıldırcınlarımız çıktı. Bunların zaten yaşam sürecini hep beraber görürüz. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.